Karakola gitmeyi unutma.
Tamam tamam. Bu da karakola taktı ya.
Domatesim kırmızı, pazarların yıldızı.
Bu pazar nereden çıktı ya?
Kamil Efendi, Kamil efendi! Kamil efendi, ne oldu bu arabaya? Söyle diyorum, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Pazardan geçtim sadece.
Çıldırtma adamı ya! Bunlar ne bunlar ha? Bu ıspanakların işi ne burada?
Ucuz buldum sana aldım abi. Dur bakayım başka neler var. Aa, domates var al.
Zevzeklik etme, arabanın motorunda bir şey var mı?
Dur bakayım. Bir salkım üzüm var.
Kamil, Kamil, sorumsuz Kamil! Patrona ne diyeceğim ben şimdi?
Ya, patronu unuttuk. He? Ona da bir tane patlıcan.
Ah, Allah'ıma kitabıma! Bir daha sefere kovdururum seni! Arabayı boyaya vereceğim, vurukları çizikleri de tamir edecekler. Parasını da aylığından kestireceğim. Ona göre, tamam mı? İşine gelmezse işte kapı!
Ne oldu ya? Patlıcanı beğenmedi galiba.
Bir de utanmadan suratıma bakıyorlar. Hem suçlu hem güçlü. Gel bakayım sen şöyle. Sana gelince.
Bir dakika Müslüm Bey amca, anlatayım.
Kapa çeneni!
Onun suçu yok baba, dinle ne olur.
Ha? Kes sesini de koparmayayım dilini. Bana bak zıp çıktı. Gül gibi kızım kala kala senin gibi donsuz babanın çulsuz oğluna mı kaldı? Sana değil kızımı vermek, ayağımdaki eski pabucu bile vermem.
Babam hakkında böyle konuşamazsınız.
Konuşurum! Bastonumu beynine yemeden defol git!
Baba yapma ne olursun!
Sen sus! Defol dedim, defol! Sana gelince, daha seninle de görüşeceğim. Yarın yollayayım Kayseri'ye halanın yanına da Hanya'yı Konya'yı anla! Doğru eve çabuk! Yürü!
Ana kız ne işler becerdik ne işler! Evi baştan aşağı temizledik, pırıl pırıl oldu ama ayaklarımıza da kara sular indi. Al kocacığım, buyur.
Hayrola? Hangi dağda kurt öldü hanım? Senelerdir ilk defa kahve yapıp ayağıma getiriyorsun.
Afiyet olsun. Aa, dur hele, lafımı kesme. Bugün çarşıya çıktık. Kırılan tabak çanağın yerine yenilerini aldım.
Parası?
Ah, ay başında ödersin şekerim. Ah, sonra kırılan aynayı değiştirdim.
Parası?
<laughs> Ay başında ödersin şekerim. Ha, sonra da düşündüm. Koltuklar miadını doldurdu dedim. Yeni bir takım sipariş ettim. Gör bayılacaksın.
Parası? Ay başında öderim. Hı.
Ve de sana son bir sürprizim.
Yapma.
Yapıyorum. Na-na-na-na!
Heh, bir bu eksikti. Nereden çıktı bu? Parasını kim ödeyecek?
Ay önemli mi Kamilciğim? Ayda üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle. Aa, Erol'a da ucuzluktan bir pardösü aldım. Kışın okula giderken üşütmesin sevgili oğlun diye.
Ha, sahi Erol nerede?
Odasına çekildi. Biraz keyifsiz. Rengi de sapsarı.
Yok ya, ben bir bakayım. üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öderiz? Aa.
Affedersin baba. Sigara içtiğimi görmeni istemezdim.
Kız meselesi mi?
Hı hı.
Müslüm'ün kızı mı?
Nereden biliyorsun?
Mahallede duymayan kalmadı.
Kızdın mı?
Hadi be. Sanki biz hiç aşık olmadık. E ne oldu? Kızla hırlaştınız mı yoksa?
Yo. Babası sokakta yakaladı ikimizi. Kudurdu adam.
Kudurur köpek. Kuduz salgını var ya, aman yaklaşma yanına, ısırır mısırır seni.
Kızı Kayseri'ye halasının yanına gönderiyor. Bana da donsuz babanın çulsuz oğlu diye bağırdı.
Vay abuzittin vay! Ver bir sigara.
Ama baba!
Ver dedik canım. Donsuz onun sülalesi. Benim her zaman donum vardır. Don giymediğim günü hatırlamıyorum. Yak. Yak sen de bir sigara.
Ama baba!
Yak dedim. Namussuz herif. Kızını senden kaçırıyor, bizi evden çıkarmak için yapmadığı rezilliği bırakmıyor.
Baba, annem o kadar söylüyor. Niye gitmiyorsun karakola? Gitmemek için bir sebep mi var?
Hı hı.
Nedir baba?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Bak oğlum, hayatımda ne zaman karakola gittimse hep haksız çıktım. Daha küçücük bir çocuktum. Mahallede çocuklar top oynuyordu. Ben de oturmuş onları seyrediyordum.
Beni aralarına almazlardı. Çünkü topum yoktu. <laughs> Hiçbir zamanda olmadı. Kaza işte. Top gitti Fuat amcanın camını kırdı. Çocuklar kaçınca bir ben kaldım. Yediğim dayak yetmedi. Doğru karakola. Komisere derdimi bir türlü anlatamadım. Ee, sonra büyüdük. O sıralar takside çalışıyordum. Bir arkadaşım vardı. Adı Zampara Rüştü. Görsen bu kadarcık bir şey. <laughs> Mahallenin eşrafından Bekir Efendi'nin kızını ayarlamış. Kaçıracak. Ama benim bu işten hiç haberim yok. Meğer Bekir Efendi her şeyi öğrenmiş. Karakoldan iki polis alıp baskına gelmez mi? İki gün nezarethaneye attılar. Sonunda suçsuz olduğum anlaşıldı. Anlaşıldı ama bitlenmesi caba. Dur daha bitmedi. Gene takside çalışıyordum. Bizde talih yok ki. Bir gün taksiyle iki turist götürdüm Sultanahmet'e. Herif bin liralık yere yüz lira vermez mi? Hey monsieur, Hans mısın nesin, Allah'ın yok mu senin diyorum. Nine diyor. Sonunda anladı sandım. Yüzlüğü alıp bu sefer yirmi lira vermez mi? Kamil dedim, kimsenin ahı kimsede kalmaz. Ama haram paraya el sürülür mü? Koştum peşlerinden. Buyurun çantanız demeye kalmadı.
Hadi yürü karakola.
Karakola mı?
Evet, karakola yürü.
Biz insanlık yapalım dedik, herif cüzdanımı çaldı demiş. Doğru karakola. Komiser bir kere belledi ya beni. Ağzımı açmadan doğru nezarethaneye. Ertesi gün bıraktılar. Ama gene bitlendiğimizde kaldık. Sen olsan bir daha gider misin karakola?
Ama baba o günler geride kaldı. Bir tesadüftür olmuş. Şimdi karakola gidersen her şey hallolur. Yapma baba. Kanun var, yasa var. Sen akıllı adamsın.
Sahi beni akıllı buluyor musun?
Sen dünyanın en akıllı, en efendi, en iyi kalpli, en mert, en yürekli babasısın.
Sağ ol oğlum. Ne oluyor ya?
Ne var anne, ne oluyor? Ay, görmez olaydım. Dur, sen gitme, dur! Ay.
Ne var? Ne oluyor gene?
Ay. Bak, bak pencereden de gözlerinle gör! Utan, utan! Karının, kızının gözü önünde neler yapıyorlar! Hala karakola şikayet etmeyecek misin? Sen gitmezsen ben gidiyorum!
Dur. Elinin hamuruyla erkek işine karışma. Ben karakola gidiyorum. İşe çiş karıştı.